Arkadaşlar, herhangi bir dekorasyon işinde, yenileme işinde, yeniden yapım işinde kullandığımız malzemeler katı atık diye vasıflandırılır. Bunlar işte seramik olur, alçı artığı olur, kullandığınız işte profillerin artan malzemeler olur. PVC olsun, ahşap olsun, metal olsun, kagir olsun fark etmez. Bunların hepsi, bütün bu bahsettiğim işlerden artan malzemelerin hepsi katı atık sınıfına girer. Bunun belediyecilik hizmetlerinde toplanması, bekletilmesi, tahliye edilmesi, hepsinin bunların belirli kaideleri vardır. Mesela arkadaşlar, sokak aralarında, dairelerde yaptığımız bu nevi işlerde maalesef meslektaşlarım kaldırımları kullanıyor. Bunu yanlış yapıyorlar. Hiç sevmediğim bir şey. Tamamen karşı durduğum bir şey. Bunun yerine ne yapmamız lazım? Biz burada site yönetimiyle görüştük. Talebimizi ilettik. Bizim malzememiz çıkacak, nereye toplamalıyız diye. Onlar da sağ olsunlar otopark alanında bu köşeyi bize tahsis ettiler. Biz de ne yaptık? Artan çıkan kapılarımızı da buraya çevirdik. Sonuçta burası bir yaşam alanı. Küçük çocuklarımız olabilir. Yetişkin insanların gelip geçerken ayağına takılan bir şeyler olabilir. O yüzden kendi sınırlarımızı çizdik. Burada içerisine ahşap, seramik artı, moloz artı, işte camlarımızı vesaire güzelce emniyetli bir şekilde buraya topladık. İşimiz şu an devam ediyor. İşimizin tamamlanmasına mütakip, işimizi teslim etmemize mütakip. Bunları buradan moloz veya katı atık toplama noktalarına belediyenin her ilde belediyenin tahsis ettiği noktalar vardır. Bu konuyu dağıtmayayım fazla. İşte toprakta da var. Bu şekilde katı atıkta da var. Tıbbi atıkta da var. İşte nebati atık, evimizden çıkan çöplerde de var. Kullanılmış yağlarda da var. Madeni atıklarda da var. Hepsinde var. Bunu da ilgili noktaya referanslı, lisanslı taşıyıcılar aracılığıyla göndereceğiz. Tahliyesini sağlayacağız. Bizi izlemeye devam edin.